Evet, geldik yine Aydın Yayınları'nın bir taraftan da yazarı olduğum e, T Y T denemelerini üçüncüsünün çözümüne. E, üçüncü denemede de son derece kaliteli sorularla karşı karşıya olacağımızı baştan söyleyebilirim. Peki, birinci sorudan başlayalım çözmeye. Özge aynı kütleye sahip iki yufkanın içine eşit kütleli peynir ve patates koyarak iki parça böreği aynı tepsiye koyup aynı fırında eşit süre pişiriyor. Patatesin öz ısısı peynirinkinden büyük olduğuna göre yargılarından hangileri doğrudur? Börekler fırından çıkarıldığı anda her ikisinin sıcaklığı aynıdır. Şimdi sevgili arkadaşlar, burada şöyle bir e, durum e, söz konusu. E, bazen bu tür sorularda insanların kafası karışabiliyor. İşte patatesin e, öz ısısı daha büyük olduğuna göre e, o zaman sıcaklığı daha düşük olmalı, ikisi de aynı fırındayken diye akla gelebiliyor. Ancak e, pişirme olayı e, patatesli ve e, peynirli böreğin pişmesi için gereken süre e, düşünüldüğünde, atıyorum e, fırının içindeki sıcaklık yüz seksen derece, yüz seksen derecelik sıcaklığa işte yirmi dakika boyunca maruz kalmaları durumunda böyle bir e, işte öz ısısının büyük olduk, olduğundan kaynaklı sıcaklığın düşük olması gibi bir durum e, ortadan kalkacaktır. Uzun süre aynı sıcaklıktaki ya da uzun süre e, birlikte aynı sıcaklıkta bulunan ortamda kalan cisimler aynı e, sıcaklığa erişirler. Bu şunun gibi bir şey. E, sizin salonunuzdaki tahta masayla işte duvarın sıcaklığı e, birbirine eşittir. Ya da e, halının sıcaklığıyla e, atıyorum sandalyenin sıcaklığı birbirine eşittir. Uzun süre aynı ortamda kaldıkları için. Fırın içerisindeki patatesli ve peynirli börek için de bu e, gerçekleşmiş olmalıdır. Uzun süre peynir, e, peynirli ve patatesli börekler e, fırın içerisinde kaldığı için eşit sıcaklıkta olmalıdırlar. İkinci yargı, patatesli böreğin ısı sığası peynirli böreğinkinden büyüktür. E, doğru söyleniyor çünkü biz ısı sığasını bazen büyük C ile gösteririz. M çarpı C diye ifade ederiz ki burada M kütle, kütle, C de öz ısı olacaktır. E, tabii soruda öz ısı hakkında patatesin öz ısısının daha büyük olduğunu söylüyor. O zaman patatesin öz ısısı büyük. E, kütleleri eşit kütleli e, olduğu için patates ve peynirli böreğin, o zaman öz ısısı büyük olanın ısı sığası büyük olacaktır. Dolayısıyla patatesli böreğin ısı sığası daha büyüktür. İkinci yargı da doğru. Üçüncü yargı, aynı tepsideki börekler fırından çıkarıldıktan sonra yeterince beklendiğinde peynirli böreğin sıcaklığı patatesli böreğinkine eşit olur. Şimdi fırından çıkardık ve e, T ilk, ilk sıcaklıkları eşittir. Atıyorum yüz seksen santigrat derece olsun.
E, odanın sıcaklığı T oda ya da mutfağın sıcaklığı da yirmi beş santigrat derece olsun. E şimdi e, böreklerin kütlesi çok küçük, işte odada çok fazla madde var gibi düşünürsek e, denge sıcaklığının T denge eşittir e, ne bileyim yirmi altı derece olduğunu düşünelim. yirmi yedi derece olduğunu düşünelim. O zaman demek ki böreklerin her ikisi de yeterince beklendiğinde oda sıcaklığıyla aynı olacak. Odada yirmi altı dereceye çıkacak. Peynirli börekle patatesli börek de yirmi altı dereceye gelecektir. Dolayısıyla üçüncü yargıda, yani sıcaklığın yeterince beklendiğinde eşit olması da doğru ifadedir. Bu durumda sorunun doğru cevabı E seçeneği olacaktır. Evet, ikinci soruyla devam edelim. K ve L oyuncak arabaları sürtünmesiz yatay zeminde durmaktayken V hızıyla şekil birdeki gibi hareket eden P aracı K aracına çarpıyor. P aracı K aracına çarptıktan sonra P K L araçları şekil ikideki gibi V P, V K, V L hızlarıyla hareket ediyor. Çarpışma sırasında P aracı K aracına F P K, K aracı P aracına F K P, K aracı L aracına F K L ve L aracı da K aracına F L K kuvvetini uyguladığına göre yargılarından hangileri doğrudur? Hemen e, sorunun Newton'un e, temel prensipleriyle alakalı olduğunu ve de üçüncü temel prensiple alakalı olduğunu görüyoruz. Siz de fark ettiniz. Birinci yargı şöyle. F K P yani e, F K P K aracının P'ye uyguladığı kuvvetti. P'ye uygulanan kuvvet oldu. F P K'den yani P'nin K'ye uyguladığı kuvvetten büyük olduğu için P aracı yavaşlamıştır diyor. Ancak bu iki kuvvetin birbirinden büyük ya da küçük olması mümkün değildir. Çünkü e, biz biliyoruz ki F P K ve F K P birbirine eşit büyüklükte olmalı. Etki ve tepki kuvveti e, çifti oldukları için. Ayrıca P aracının yavaşlamasının sebebi bu kuvvetlerin birbirinden büyük ya da küçük olması değil, P aracına uygulanan tek kuvvetin F K P olması. F K P kuvveti P aracına uygulandığı için yavaşlamaktadır. İkinci yargı F P K yani P aracının K'ye uyguladığı kuvvet L'nin K'ye uyguladığından büyük olduğu için K aracı hızlanmıştır. Şimdi burada e, temel meseleye dikkat ederseniz her iki kuvvet de K aracına uygulanan kuvvet olarak ifade edilmiş. F P K, K aracına sağa doğru uygulanmış olan kuvvet F P K, E, L aracının uyguladığı kuvvet de sola doğru uygulamış olduğu kuvvet F L K. E tabii ki K aracına bir net kuvvet uygulanmış olmalı ki K aracı hareket edebilsin. K aracına uygulanan net kuvvet mecburi olarak sağa doğru olmalı ki K aracı sağa doğru hız kazanabilsin. Dolayısıyla ikinci yargı doğrudur. Üçüncü yargı F, K L, K'nin L'ye uyguladığı kuvvet L'nin K'ye uyguladığından büyük olduğu için L aracı hızlanmıştır denilmiş. Ee, sevgili arkadaşlar, hiçbir şekilde e, bir cismin diğer cisme uyguladığı kuvvetin e, gördüğü karşılıktan daha büyük olması mümkün değildir. Newton'un üçüncü temel prensibi bize uygulanan kuvvetlerin farklı cisimler üzerinde ve kesinlikle birbirine eşit büyüklükte olduğunu söylüyor. Dolayısıyla iki cismin birbirine uyguladığı kuvvet e, biri öbüründen daha büyük olamaz. Yalnızca e, ikinci yargıda e, bahsedilen iki kuvvet de K aracına uygulanan kuvvet olduğu için bunlardan biri büyük, biri küçük olabilir. Çünkü e, F P K ile F L K, yani K aracına P'nin uyguladığı kuvvetle L'nin uyguladığı kuvvet etki tepki çifti değildir. Çünkü aynı cisim üzerine uygulanan kuvvetlerdir. Dolayısıyla burada doğru cevap yalnız iki A seçeneği olacaktır. Üçüncü soruda şöyle bir soru. K ve L atletleri doğrusal bir pistte antrenman yaparken T eşittir sıfır anında şekil birdeki konumlardan ok yönünde geçmektedirler. Bu atletlerin konum zaman grafikleri şekil ikideki gibi olduğuna göre bu grafiklerden aşağıdaki sonuçlardan hangisi çıkarılamaz? Dikkat edilirse konum zaman grafiklerinde şöyle bir ifade söz konusu. Birinci atlet yani K atleti T eşittir sıfır anında x eşit sıfır konumunda, demek ki şuraya x eşittir sıfır diyebilirim. Ee, buraya da x iki x konumu diyebilirim. L, L atleti de iki x'ten başlamış. iki t süre boyunca iki x gitmiş. Ee, L atleti T sürede x gidip orada beklemiş. Dolayısıyla, dolayısıyla sıfır T aralığında her iki atlet de x kadar gittiği için aralarındaki mesafe değişmemiş. Sonra L atleti e, durmuş bir T süre boyunca. E, K atleti ilerlemeye devam etmiş. Dolayısıyla aralarındaki mesafe azalmış. Sonra e, L atleti durmaya devam etmiş iki T üç T aralığında. K atleti ise dikkat edin lütfen, X'ten geriye doğru, iki x'ten X'e doğru geri yönde hareket etmiş. Yani tekrar aralarındaki mesafe artmış. Bu bilgiler ışığında konuşursak A seçeneği sıfır T zaman aralığında K ve L atletleri arasındaki uzaklık değişmemiştir. Bunu zaten ifade etmiştik. Her ikisi de X kadar yol alıyor sıfır T zaman aralığında, dolayısıyla aradaki mesafe değişmemiş.
T iki T zaman aralığında K ve L birbirine yaklaşmıştır. L atleti duruyor, K atleti e, hala pozitif yönde hareket ediyor olduğu için e, aralarındaki mesafe azalmıştır. B seçeneği de doğru. C seçeneği iki T üç T zaman aralığında K L birbirinden uzaklaşmıştır. iki T üç T zaman aralığına dikkat ederseniz L atleti hala duruyor, K atleti geriye doğru gidiyor. Dolayısıyla aralarındaki mesafe artmış olmalı, uzaklaşmışlar. sıfır üç T zaman aralığında K atleti sürekli aynı hızla hareket etmiştir. Lütfen dikkat edin, aynı hızla denilmiş. Aynı hız olabilmesi için e, hareket yönünün sürekli aynı olması gerekecek. Ancak burada K atleti bir ileriye doğru bir geriye doğru hareket ettiği durumlar söz konusu. Dolayısıyla D seçeneği doğru değildir. E, E seçeneği sıfır üç T zaman aralığında atletlerin ortalama hızları eşittir. sıfır üç T aralığında K atleti X kadar yer değiştirme yapıyor. sıfır üç T aralığında L atleti yine X kadar yer değiştirme yapıyor ve her ikisi de pozitif yönde yer değiştirme yapıyor. Dolayısıyla e, ortalama hızları da birbirine eşit olmuş oluyor. Bu durumda sorunun doğru cevabı D seçeneğidir. Dördüncü soru bir dalga sorusu. Özellikleri değişmeyen bir ortamda bir dalga kaynağının T bir T iki zaman aralıklarında T periyotla dalga üretiyor. T iki T üç zaman aralığında ise iki T periyotla dalga üretiyor. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? T bir T üç zaman aralığında üretilen tüm dalgaların frekansı aynıdır. Sevgili arkadaşlar, T bir T iki aralığında üretilen dalgaların periyodu T. Hadi gelin onların şöyle bir dalga olduğunu düşünelim. E, diyor ki soru bundan sonra şu zaman aralığı geçmiş olsun. T iki ile T üç aralığında dikkat edin lütfen. Bundan sonra iki T periyotla, yani aslında çok uzun aralıklarla dalga üretiyorum demeye çalışıyor. E o zaman e, buradaki frekansa F bir desem, şuradaki frekansa F iki desem, e, takdir edersiniz ki F bir büyüktür F iki ve hatta burada bir T'ye iki T olduğu için F bir eşittir. F bir eşittir iki F iki D diyebilirim. Birinci yargıyı hemen okursak T bir T üç zaman aralığında üretilen tüm dalgaların frekansı aynıdır. Son derece hatalı bir bilgi olur. Çünkü periyotlar farklıysa frekanslar da farklıdır. İkinci yargı T bir T üç zaman aralığında üretilen tüm dalgaların hızı aynı büyüklüktedir. Sevgili arkadaşlar, bir dalganın hızı O dalganın yayıldığı ortama bağlıdır. Bakın soruda özellikleri değişmeyen bir ortamdaki kaynaktan bahsediliyor. Dolayısıyla dalganın hızı değişmeyecektir. Bu arada hemen şunu söyleyebiliriz. V eşittir lambda çarpı F şeklinde bir denklemimiz var ya da V eşittir lambda bölü T diye de ifade edebiliriz bu denklemi. Hemen şu aklınıza gelebilir. Hocam periyot büyüyor. O zaman hız küçülmeli. Ya da frekans azalıyor, hız küçülmeli gibi e, aklınıza gelebilir. Ancak şöyle bir durum söz konusudur. E, frekansın ya da periyodun büyüyor olması özellikleri değişmeyen bir ortamda hızın değil dalga boyunun değişmesine sebep olma, olmaktadır. Dolayısıyla periyot artıyorsa dalga boyu artıyor ya da frekans azalıyorsa dalga boyu artıyor demek daha doğru olacaktır dalgalar için. T bir T iki zaman aralığında üçüncü yargı T bir T iki zaman aralığında üretilen dalgaların dalga boyu T iki T üç zaman aralığında üretilen dalgaların dalga boyundan küçüktür. Son derece doğru bir ifade. Biz daha öncesinde çizmiştik zaten. Şu bölüm bir tam dalga boyuna denk geliyor. Frekans yüksek ya da dalga boy, e, e, periyot düşük olursa o zaman dalga boyunun daha e, kısa olduğunu e, ya da dalgayı daha uzunca bir aralıkta e, şey yapabiliyorsam, oluşturabiliyorsam bu durumda dalga boyunun da e, büyük olduğunu söyleyebilirim. Çünkü dalgayı oluşturduğumda ilk oluşan nokta A noktası olsun. Dalgayı oluşturduğum ya da bir tam dalgayı oluşturduğum zaman son olarak B noktasını oluşturduysam eğer A noktası periyot ne kadar uzun olursa B noktasından o kadar uzaklaşmış olur. Bu da bir tam dalganın dalga boyunun e, periyot uzadıkça büyüdüğünü söyler bize. Dolayısıyla sorunun doğru cevabı D seçeneği olacaktır. Beşinci soruya geldik. Ferhat bir optik araçla yaptığı deneyde şekildeki A bölgesine optik aracı yerleştiriyor. Ferhat hava ortamında optik aracın sol kısmına cisim koyduğunda cismin görüntüsünün optik aracın sağ kısmında ve ters dönmüş olduğunu gözlemliyor. Buna göre bu optik araç aşağıdakilerden hangisidir? Hemen şunu e, hatırlamamız lazım sevgili arkadaşlar. Burada öncelikle şunu bir çizeyim. Sol kısma bir cisim koydum. Diyor ki sağ kısımda bir görüntü oluştu ve ters. Ha, bu görüntü büyük ya da küçük olabilir. E, bunu bilmediğimiz için şöyle ikisini de çizmiş olayım. Şimdi sevgili arkadaşlar, e, burada önemli nokta şurası. E, siz de takdir edersiniz. Bir optik araç eğer gerçek görüntü oluşturuyorsa, gerçek görüntü, İşte o zaman görüntü cisme göre terstir. Cisme göre ters. Dolayısıyla e, buradaki optik aracın cisme göre ters görüntü oluşturabilen bir optik araç olması gerekiyor. Bu, e, ters görüntü kim oluşturur? Yani ya da gerçek görüntüyü kim oluşturur? Çukur ayna ya da e, yakınsak mercek. E, bakınız çukur ayna olduğunda aslında ışık ışınları, şuranın çukur ayna olduğunu düşünün. Işık ışınları geldikten sonra geri yansıyarak görüntü oluşturması gerekir. E, dolayısıyla oluşan görüntünün aynanın yine önünde kalması gerekir. Gerçek görüntü oluşuyorsa, şöyle de çizmiş olayım. Mesela şurada gerçek görüntü oluşuyorsa aynanın yine önünde olması gerekir. Ancak bize soruda optik aracın sağ tarafında e, görüntü oluştuğunu söylemişler. E, dolayısıyla bu durum bize gelen ışınların optik aracı geçebildiğini söylüyor. Dolayısıyla da demek ki bu e, optik alet aslında bir yakınsak mercek olmalıdır demiş oluyoruz. Bu durumda sorunun doğru cevabı E seçeneğidir. Hava ortamında olduğu için ince kenarlı mercek yakınsak davranmıştır. Evet, altıncı sorudayız. Altıncı soru. Deniz silindirik bir kapta bulunan suya şekil birdeki gibi dikdörtgenler prizması biçimli bir tahta bıraktığında tahtanın suya batan kısmının yüksekliğinin A ve kaptaki suyun yüksekliğinin B kadar olduğunu gözlemliyor. Deniz bir bilyeyi suyun içine ve tahtanın üzerine ayrı ayrı koyduğunda şekil iki ve şekil üçteki durumları elde ediyor. Kaplardan su taşmadığına göre aşağıdaki bağıntılardan hangisi yanlıştır? Hemen inceleyelim. E, cismi kaptaki sıvının içine bıraktığımızda bu durumda cismin kendi hacmi kadar sıvıyı yükselttiğini söyleyebiliriz. Ancak gördüğünüz gibi birinci şekilde ve ikinci şekilde sadece tahta kendi ağırlığını dengeleyecek kadar batmış olması gerektiğinden A uzaklığıyla D uzaklığının birbirine eşit olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. Bu durumda A seçeneği doğru bir ifade oluşturmuştur. Üçüncü şekilde olduğu gibi cisim tahtanın üzerine konulursa bu sefer tahta hem kendi ağırlığını hem de cismin ağırlığını dengelemek e, durumunda olacağı için daha çok batmış olmalıdır önceki değerine göre. O zaman F değeri de A'dan ve B'den, A'dan ve D'den daha büyük olmalıdır. E, dolayısıyla B seçeneği gayet doğru bir ifade demeliyiz. Gelelim kaptaki sıvı yüksekliklerini e, tartışmaya. Bakınız, önceden kapta su ve tahta vardı ve B yüksekliğindeydi kaptaki sıvı. İçine cisim atıldığında bu cismin hacmi kadar sıvının yükselmesi gerekecek. E o zaman ben hemen şuraya maviyle yazayım.
Hemen şuraya C'nin B'den büyük olması gerektiğini söyleyebilirim. Çünkü içine cisim atılmış. Ancak dikkat edilirse cismin dengesini sağlayabilmek için bir normal kuvvet var. Yani e, dengenin tamamını sağlayan şey e, direkt olarak sıvının kendisi değil, bir miktarda yerin uyguladığı tepki kuvveti. E, dolayısıyla şöyle diyebilirim. Aslında toplam e, olarak M cisim artı M tahta e, çarpı G kadarlık bir ağırlık var bu kapta, suyun dışında tabii. Bu ağırlık eşittir V batan tahta artı V batan cisim çarpı D su çarpı G ile artı bir de yerin uyguladığı normal kuvvetle dengelenmiş durumda. Peki son durumda bu e, işlemi yazarsam M cisim artı M tahta çarpı G kadar ağırlık yine eşit olmalı V batan tahta çarpı D su çarpı G ile dengelenmiş durumda olmalı. Yani önceden yerin uyguladığı normal kuvvet her neyse artık o normal kuvvet yok. Bunun yerine kaldırma kuvveti gelmiş durumda. E, dolayısıyla daha çok batan hacim olmalı. Daha çok batan hacim varsa o zaman kaptaki sıvı yüksekliği de sıvı seviyesi de daha çok yükselmiş olmalı. Demek ki E uzaklığı da C'den daha büyük olmalı. Bu durumda C B'den büyüktür denilmiş. C seçeneği gayet doğru bir seçenek oldu. E B'den büyüktür denilmiş. Evet, doğru bir seçenek oldu. Ancak C'nin E'den büyük olması doğru değildir. Çünkü e, biz biraz önce konuştuğumuz üzere E en büyük yükseklik olmalı. Çünkü en çok batan hacim üçüncü şekilde bulunmaktadır. Sorunun doğru cevabı E seçeneğidir. Evet, yedinci soru. Yedinci soru bir elektrik akımı sorusu. Gayet de temel bir soru e, olarak göze çarpan bir soru. İç direnci önemsiz ve elektromotor kuvveti on beş volt olan bir pil, ampermetre, voltmetre ve iletken tellerle üç ohm ve dört ohmluk dirençler kullanılarak şekildeki elektrik devresi kuruluyor. Buna göre devredeki A ampermetresi ve V voltmetresinin okunan akım ve gerilim değerleri aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi hemen arkadaşlar devrenin çözümlemesini yaparsak şöyle bir görünümde olduğunu devrenin, daha doğrusu bir düzenlemeyle şu şekilde görünümde olduğunu hemen söyleyebiliriz. Bakın yukarıda bir üç ohmluk direnç var. Hemen buna paralel bir üç ohmluk direnç var. En üstteki direnç bu. Sonraki direnç çizdiğim bu. Onun hemen altında bir üç ohmluk direnç var. O da şu. üç ohm, üç ohm, Ve ana kolda bir dört ohmluk direnç var. dört ohm. O da şurası. Daha sonra da pile bağlanmış bir devre. Şöyle çizdim. Şu. Aslında devre bu kadar basit bir devre. En üstte de şu kolda da bir ampermetre. Şurada bir ampermetre. Şurada da bir voltmetre bulunuyor diye konuşabiliriz. Şöyle voltmetre. O zaman bizim önce bu devrede eşdeğer direnci bulmamız lazım. Bakınız şuradaki üç tane üç ohmluk direnç birbirine paralel oldu. Dolayısıyla bunlar bir ohm getirdi. Ya da şöyle söyleyeyim, bir bölü R eş eşittir bir bölü üç artı bir bölü üç artı bir bölü üç yazarsam R eşin sonuç olarak bir olduğunu bulmuş olurum. E, dört ohm'da e, şurada direnç var. Dolayısıyla devrenin R eş devre, devre eşittir beş ohm olduğunu bulmuş olduk. Devredeki üreticinin E M K'sı epsilon eşittir on beş olduğuna göre I ana kol eşittir on beş volt bölü beş ohm yani üç amper olacaktır. O zaman şuradan üç amper, ana koldan üç amperlik akım geçiyor. üç amper. Dolayısıyla dört ohmluk direncin potansiyelinin yani V'nin eşittir üç amper çarpı dört ohmluk direnç olduğu için on iki volt olduğunu söylemiş olurum. Hemen on iki voltları işaretliyorum. E, üç amperlik akım şuraya geldiğinde bir amper, bir amper ve bir amper olarak e, ayrılacak. Çünkü karşısında üç tane özdeş kol var. Dolayısıyla ampermetrenin gösterdiği değer de bir ampere eşit olacaktır. Bu durumda sorunun doğru cevabı B seçeneği olur.